How was the beach? Did you like it?
Yes. No.
No?
Too much waves.
Too much. Çok rahatmış. Yalnız bir gezgin için. Burası <laughs> fazla romantik. Ama olsun, tadını çıkarmış olalım. Manzara çok güzel. Sen de mi?
Evet.
Yok artık. <laughs>
Abi ya.
Ne yapıyorsun?
Açılıyor mu diye bak.
Camdan mı bakacaksın? <laughs>
Camdan aç.
Sahillere gideceğiz. Ondan önce kahvaltımızı, öğle yemeği karışık. İlyas şöyle pilavlı tavuklu bir şey aldı. Çok beğenmemiş. Ben de pilavlı tavuklu bir şey aldım. Şunu aldım. Japon amcanın milli yiyeceği onigiri. Onigiri mi? Onigiri. Bir de bir şey aldım. Meyveyi biliyorsun.
Evet.
Bunun şöyle. Bunun meyve suyu ama jelli.
Hadi bakalım.
Deneyeceğiz. Az önce kahvaltı yaptık. Bugün sahilleri gezeceğiz. Freedom Beach diye bir yer var burada. Çok yakın. Geliş yolu çok bozuk. Motorla bayağı zorlandık. Az kala düşüyordum. Şöyle şuradan bir giriş var. Restoran var. Şöyle etrafı göstereyim. Normalde kişi başı 100 baht dedi. Tabii ki yine pazarlık. Ve kişi başı 25 bahta falan denk geldi. Hakan Bey burada. Ne diyorsun Freedom Beach hakkında?
Freedom Beach şöyle yolları gördüm zaten.
Çok bozuktu ya.
Çok meşakkatli bir yer.
Ama çok uzun değil.
Uzun değil ama bayağı burada kaza geçiren de çok yani arkadaşlarımdan da biliyorum motorla şu kontrolü kaybediyorlar.
Kısa.
Her taraf çukur.
60-70 bahttan üçümüz birlikte toplam.
Şu an ineceğimiz yer de çok meşakkatli bir yol. Yani göreceksiniz dik rampalardan ineceğiz.
Toplam para 60-70 baht yani.
Böyle bir patika yol yok yani ama değiyor.
Böyle arkadaşlar. Ama dibimize
Çok zorlanırsa belki yürüyerek falan gelebilir mi acaba?
Değiyor.
Yok, biraz. Gelme yolu biraz uzun değil mi?
Uzun aynen. Yani yürüyerek biraz anca çok yürümeyi sevenler erken saatlerde gelirse olabilir.
Evet. Olabilir. Hava serinken olabilir. Doğru diyorsun. Okay, come back.
Ha, come back here. Ha, okay. Önce first here.
Bir oradan gidin diyor. Bir buradan gidin diyor.
Önce burayı görün diyor.
You show ticket and down there นะ
Ah, where is our ticket?
No problem.
Okay.
I
Ticket vermedi. Ben aşağı haber vereceğim dedi. Telsizle beraber söyleyecek galiba. Şu an 3 tane YouTuber geliyor diyor. <laughs> Çevireyim size Tayce. 3 tane YouTuber geliyor diyor. Of.
İlyas. Bu nasıl bir yol İlyas?
Arkadaşlar yola bakın.
İnanılmaz.
Şimdi bir de yolun çıktığı yere bakacağız.
Kafayı yiyeceğim ya. Brezilya'da böyle mi? Yeşil mi?
Aynen.
Yemyeşil ha?
Direkt dedim. Burası bana Brezilya'yı anımsatıyor hocam. Aynı. Hatta belki Brezilya daha yeşildir.
Bu benim için ilk. Bu kadar yeşili görmek.
Brezilya'da ben de çok şaşırmıştım.
Evet.
Bir yollarda videolarım da var. Bir yollarda otostop çekiyorum. Öyle böyle değil ya. Yeşilliğin içindesiniz.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yani bir de videodan görünmüyor. Ben şimdi senin videoları izliyordum ama bunu algılayamıyordum videodan.
Hı hı.
İmkansız.
Zaten hiçbir şey ya. O heyecan ve o şey algılanamaz fazla şekilde.
İmkansız.
And you?
Good, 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 yes.
Şöyle tellerle şey yapmışlar. Neyi engelleyecekse bu. <laughs> Şu an kapı açıldı. Thank you.
You go left side. Have step, yes.
Left side. Left side.
Have step way to the beach. Eh? At halfway you can see view beautiful.
Okay, okay.
Yes. In the restaurant you can go inside and photo.
Okay.
Beautiful. Yeah.
Okay. Thank you.
Okay. Thank you.
İniyoruz. Freedom Beach. Go to. Of. Şu an inanılmaz bir... <laughs> Ya çok güzel ya. Çıldıracağım. İnşallah bütün öğretmen arkadaşlarım böyle gelebilirler, görebilirler buraları. Çok sevinirim. Bence zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir bütçe ayırması lazım. Öğretmen devlette çalışıyor. Adamın buraları görmesi lazım ki öğrencilerine aktarabilsin. Dünyayı gören öğretmen çok daha farklı olur diye düşünüyorum. Deniz göründü şuradan. Görünüyor mu bilmiyorum. Hemen şöyle. Ağaçların arkasında kaldı. Of, çok iyi. Hemen ağaçların arkasında denizi görebiliyorum. <clears throat> Dediğimiz gibi giriş ücretli 100 baht ama biz pazarlıkla onu 20'ye indirdik. <laughs> 100'den 20'ye iner mi ya? Böyle bir pazarlık payı var mı? Var. Burada var. Of. Bakar mısın? Denizde yüzmek biraz tehlikeli. Çok açılmamanız lazım. Yani çok iyi biliyorsanız bile bence çok açılmamak gerekiyor.
Burası.
Burada insanlar yatıyor.
Yatıyorlar.
Şimdi böyle insanlar gördüğünüzde homeless sanıyorsunuz ama değiller. <laughs> Normalde çoğunun evinde de zaten koltuk falan yok. Yerde yatıyorlar. Sıcak havanın etkisi. Gözlük de sürekli düşüyor. Oh. Çöpler toplanmış. Burada sahiller kirlenmiyor mu? Kirleniyor ama sabahları sahilleri belediye görevlilerinin temizlediğini görmüştüm. Buraları da muhtemelen birileri temizliyor.
Çünkü akşamları etrafta çöp oluyor. Yani buraya gelenler çok temiz bırakıyor diyemeyiz. Şu an İlyas'ı takip ediyorum. İzcibaşı. Bunlar Hindistan cevizi ama boş. İçlerini almışlar mı? Ha, bir tane dolu var bak. Bunları muhtemelen içlerini alıyorlar. <laughs> Çok güzel. Terlikle gelmek zorunda kaldık. O yüzden biraz zor. Şöyle. Evet, meşhur Freedom plajına geldik. Tabii ki düştüm. <laughs> I'm okay. Al sana Hindistan cevizi. Vazgeçtim, olmadı. Yapamadım. Fotoğraf çekenler var. Hello. Çok güzel bir plaj. Tertemiz. Şöyle göstereyim. Oyun oynuyor. <laughs> How is the beach? Did you like it?
I really like it.
Yeah.
Super nice beach and the waves are super high. So far, this is the best beach.
Yes. What's your name?
Froukje.
Frokia?
Froukje.
Where are you from?
From the Netherlands.
Thank you.
We're from Patong, and that's like a beach, and there are so many tourists.
Yes.
And it's like quiet, but you also can grab a drink. So I think it's really nice, and all the plants around.
Yeah.
It's beautiful. Yeah.
Yeah. Where are you from?
We're from Germany.
Germany.
Yeah.
And your name?
Lina.
Lina, and you? Lina Dida.
Ida.
Ida Lina.
Yeah.
Ah, we have mountain in Turkey. Ida. Ida Mountain. <laughs> How was the beach? Did you like it?
Yes. No.
No?
Too much waves.
Too much waves. Yeah.
Some beach is also there's not much people.
Where from?
From Russia.
Russia. Okay. What's your name?
Lena.
Lena. Have you been in Turkey?
Yes.
Huh?
3 times.
Istanbul?
Istanbul.
Antalya?
And Kemer.
Okay, nice to meet you. Where from?
Andorra. Andorra, Spain.
Andorra, Spain. Oh, good. What's your name?
My name Dylan.
Dylan.
Yeah.
Okay, you came for holiday?
Yeah, for holiday.
Yeah, it's good.
My friends.
Huh? Yeah. Your name?
Wally.
Wally.
YouTube.
Yeah, this is for YouTube.
Buy Bitcoin, bro. Buy Bitcoin.
İnsanlara sorduk. Burası gerçekten güzel. İnsanlar da beğeniyorlar. Beğendiklerini söylüyorlar. Bazıları şey dedi işte, çok dalga var dedi. O yüzden çok sevmediğini söyledi. Kimisi de çok seviyor. Sakin diyor.
Buralar böyle. Şimdi biraz sonra bir gireriz. Denize bir gireriz. Küçük bir sahil. Çok büyük değil. Ama dediğim gibi sakin. Çok insan yok. Drone nerede? Ha, buradaymış. Drone uçuruyor.
Çok güzeldi.
Hı.
Ben dalgalarla yüzmeyi seviyorum.
Hı.
Brezilya'da alıştık. <laughs> Çok güzel bir oldu.
Hı.
Şimdi farklı plaja gittik.
Nereye gideceğiz biliyor musun?
Bilmiyorum. Yol üstünde bakacağız.
Okay. İlyas beğendi. Ben de çok beğendim. İlyas daha önce yüzmüş böyle dalgalarla falan. Benim ilkti. Yani bu kadar büyük dalgalarla. Çok keyifli. Yani böyle uzun uzun yüzerim değil de dalgalarla uğraşıyorsunuz. O güzel. Takla atıyorsunuz suyun içinde falan. Güzel sörf yapılırmış burada. Herhalde yani. <laughs> Bilmiyorum, daha önce sörf yapmadım. Yes.
Hocam.
İyiyim.
Sigara içiyorsunuz?
I am okay. Birileri geliyor. Gitmeyin. Gitmeyin. Dönüş zor, gitmeyin. Ver bro, ver. Thank you. Ah. Yok. Dinleneceğiz. Bir sonraki bilmiyorum, gider miyiz?
Plaja daha vurarız ya.
Birkaç tane plaja uğrayacağız.
Yüzmesek bile.
Evet, birkaç tane plaja uğrayacağız dedik başında. Gitmek lazım. Normalde ben eve giderdim. Dinlenirdim artık. <laughs> Yani yeterdi.
Şimdi ha. Hani plajlardı hocam?
Plajlar işte, söz verdik. İkinci durağımıza geldik. <laughs> Muhtemelen iki plajda bitireceğiz çünkü çok zaman alıyormuş. Burası da NuiBeach. Hemen diğer plajdan sonra fotoğrafı bu. Motorla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Ondan sonra yürümeniz lazım. Biz böyle iner miyiz dedik de motor kayıyordu falan. Ondan sonra çıktık. Motoru buraya park ettik. Buradan 1,5 kilometre falan yürüyeceğiz. Hatta şurada da gösteriyor motor yasak. Böyle bakın fotoğraflar var. Su altı dalışı var. Salıncak malıncak var. Aşağıda güzel bir ortam var galiba. Kafe var. Şurada böyle altı gösteren bir kayık var. O da çok güzel. Bakalım fiyatına uygunsa onu yapabiliriz. Buradan aşağı ineceğiz. Aşağıda da bakalım neler göreceğiz. Yolda bu. Buradan ne araba iner ne motor.
Love it when nobody's around. I wanna call out round town, but you bite my lip, don't make a sound. I'll be down if I'm leaving without you.
Yollar gerçekten çok güzel. Gelinceye kadar bir sürü plaj gördük bu arada. Hepsi de girilecek kıvamda, durumda. Dalgalı mı dalgalı ama merkezdeki ve ondan sonra bir tane daha plaj vardı. Onun ismini bilmiyorum. Katu. Pardon, Katu plajı. Katu plajı çok sakindi denizi. Yani çok sakin dediğim daha sakindi diyeyim. Çünkü hep bir dalga var. Oralarda girilebilir. Güneşlenilebilir. Daha güzel. Az önceki bayağı Freedom plajı bayağı dalgalıydı. Bir şey tartışıyorlar. Yukarı çıkarmak için 50 baht.
Don't have car.
Don't have car because this is the last car.
No,
Already we Just Just right.
Last car. Now.
No, you can take 10 minutes. If you want to return, you just take 10 minutes and then we can wait 10 minutes and then we return.
Hocam yürüyelim mi yürümeyelim mi yukarıya?
If you don't get 10 minutes here, you can
Şimdi 10 dakika çok az.
Aynen.
walk by yourself. But here we close 7.
Bak şöyle bir kafe var. Şurada kafe. Şurada salıncak tam ortaya kurmuşlar. Ona nasıl oturuyor bilmiyorum. Oh! Düşüyordum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ortam bu. Şöyle. NuiBeach. Arkadaşlar NuiBeach. Waffle 50 baht. Dondurmalı waffle 50 baht. Şöyle inanılmaz bir kafe var burada. Deniz şu şekilde.
Hocam kapı var.
Çok güzel. Kapı mı?
Şu camdan açayım mı?
Ne yapıyorsun?
Açılıyor mu diye bak.
Camdan mı bakacaksın?
Camdan aşağı atlayacaksın.
<laughs> Ortam süper. Şurası böyle bir kafe, bar. Ama geç kalmıştı işte. Kapatıyor. 10 dakika sonra bitiyormuş. Kendiniz çıkabilirsiniz dedi. Ya da bu.
Şöyle bir sahile gidelim. Sahile bakalım. Kumu nasılmış? Bar burada. Adamlar eve dönüyor, tamam mı? Yani hani yukarı çıkarsa çıkarır. Hemen paraya dökmüşler. 50 baht istiyor. Burada da masaj var. Tay masaj 600 baht. Çok pahalı. Çok pahalı. Merkezde 150'ye çözersiniz. Bakın şurada böyle yerler var. Orada da bir kafe var. Aa, şöyle göstereyim. Şöyle. Aa, çok güzel. Şöyle bir fotoğraf çekme alanı. <laughs> Süper. Şu. Böyle bir fotoğraf çekme alanı var. Arkada dalgalar inanılmaz bir şekilde. Bir de şöyle çok tatlı bir fotoğraf çekme alanı var. Şöyle gün batımı. Efsane. Burası loca gibi bir şey galiba. Burada böyle oturuyorsunuz. Ve denizin tadını çıkarıyorsunuz. Bu. Kokonat. İnanılmaz güzelmiş ama işte geç kaldık. Kapatıyorlar. Biraz sonra gitmemiz lazım. Şurada bir iki yerde fotoğraf çekerim. Ondan sonra yolumuza bakarız. Sesleri duyuyor musun? İsyan var galiba. Görüşürüz. Sahilleri gezdik. İlyas'la beraber bir şeyler yiyeceğiz.
Acıktık.
Karides değil mi?
Çok acıktık. Bu karides böyle dışı çıtır. Mükemmel. Bu ne ama?
Bu da yengeç bacağı. 3 tane şiş şu şekilde.
Yengeç güzeldir. Yani toplam 12 tane var böyle.
Evet.
1, 2, 3, 4. 3 şiş 100.
100 baht.
Bunda da 5 tane böyle var.
Sıcacık. Şimdi önce sossuz bir deneyeyim ben.
Ha?
Güzel. Güzel. Bir de soslu bakalım. Bu arada çok acıktık. Bunlar aparatif. <laughs> Ana yemekler geliyor.
Aynen.
Güzel.
Hı?
Güzel. Karidese bakıyorum.
Yengeçin bacağı böyle mi oluyormuş?
Daha güzel. Hı hı.
Bu daha güzel değil mi?
Daha güzel.
Dedim sana hocam.
Evet. Ama bu iyi.
Yani şurası 2 dolar. Yo ne 2 dolar şey. 3 3 6 dolar. Burası 6 dolar.
Evet. Normalde bu kadar ödemiyoruz. Çok acıktık. Ben midye söyledim. Izgara midye, içine peynir ve sarımsak koyacakmış. Bir de pilav söyledim. Seafood yani deniz ürünlü pilav. Senin?
Ben az önce bir yerde görmüştüm de böyle değişik pilavlı yanında tavuk sote gibi değişik bir şey var. Ben onu söyledim.
Bunlar hazırdı, bekliyordu orada ama sonradan bunu kızarttı tekrardan. Bunları da ızgarada pişirdi.
Bunlar sporcular olabilir.
Evet.
Muay Thai'ciler.
Are you fighter? Are you fighter? Thai? No.
No, we are footballer.
Hmm.
Footballer and basketballer from
Ah. Where do you come from?
France.
France. Okay.
And you?
Turkey.
Türk müsün?
Sen de mi?
Evet.
Yok artık.
Vallahi
Abi ya.
<laughs> Yok, yok artık ya.
Vallahi.
<laughs> Bu şaka mı ya?
Vallahi. Ha, şaka değil. Şaka değil.
<laughs> 2 saattir İngilizce konuşuyor.
Yok artık.
Phuket'te karşılaşan iki tane Türk.
<laughs>
Incroyable. Mais c'est bien sûr. Incredible. Non, mais c'est inanılmaz bir şey. Vallahi billahi.
Anladın mı Türk olduğumuzu?
Hayatta sen hiç Türkiye benzemiyorsun.
Evet.
Mesela saç, sakal falan hiç benzemiyorsun.
Ben?
Sen de normalde bizim Türkler hep kara mara olur. Benimki aynı benim gibi aslında.
Sen ne yapıyorsun?
Ya ben Fransa'da otobüs şoförüyüm.
Aa, çok güzel.
Belediye otobüsü.
Aha.
İşte bir ay molam oldu. Nereye gideyim, nereye gideyim dedim. Bu arkadaşım burada yaşıyor artık.
Hmm.
Geldim yanına.
Güzel yer.
Bir defa gelmiştim 2012'de. 10 sene önce yani. Acayip değişti buralar ha.
O zaman daha mı iyiydi?
Ya daha iyi demeyelim ama daha ucuz, daha az insan.
Ha.
Bu Taylandlılar böyle paraya o kadar düşkün değildi.
Hmm.
He.
Yani bazı şeyleri yapıp gülüyordu. Yani gülümsemek normal bir şeydi. Şimdi para vermiyor, gülümsemiyor adam.
Şu an efsane.
Doğru mu değil mi?
Herkes para istiyor.
Dünyanın her yeri para oldu.
Vallahi adam 20 lira, 20, 20, 20, 20, 20.
Hı hı. Hı hı.
Ya anlıyorum tamam bunlar fakir falan filan ama bizim için mesela biz 20 gün kalıyoruz. Ya 20 gün boyunca Tayland'ın imajı bizim aklımda bu. Benim aklımda bu.
Evet.
Adamlar para istiyor.
Tabii. Tabii. Fransa nasıl? Mutlu musun?
Ya ben Paris'teydim. Paris'i kaçtım. Paris kaçtığımdan beri daha iyi.
Hmm.
Çünkü nasıl diyoruz Türkçe güney, aşağısı ne oluyor? Güney mi?
Güney.
İşte güneye doğru gittim Toulouse diye bir şehire. Hayat güzel orada. Annemi de oraya götürdüm.
Hmm.
Yani Paris gibi böyle her taraf araba, gürültü bilmem ne değil.
Evet.
Ben 2017'de gittim Paris'e.
Ha? Aha.
Ve Paris ve Cannes. Cannes var ya aşağıda. Oraya yakın mısın sen aşağıda dediğin?
3 saat ama öbür taraf.
Ha. İspanya'dan taraf.
İspanya tarafı.
Aynen tamam.
Aynen, aynen.
Ben de Barcelona'ya oraya.
E sen Paris'e gidince çöplük gibi gelmedi mi sana?
Ha?
Yeah.
Nasıl?
Paris çöplük gibi gelmedi mi?
Paris yani 2017'de o kadar çok
Thank you.
200 baht, my friend.
şey yoktu daha. Yani şimdi olmuştur.
200.
200.
2017'de normaldi Avrupa.
Ya bu son 5 sene zaten
3 minutes.
Evet.
patlayacak gibi. Bak patlayacak. Sen abi diyelim.
Fark etmez, sıkıntı yok.
Yes.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Teşekkürler.
Bye bye.
Görüşürüz, bye bye.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Şimdi çok yemek istemişiz. Şu benim yemeğim. Pilav deniz ürünleriyle. Bir de ben dayanamadım. Şöyle bir midye istedim. Izgarada kızartılan. Teşekkürler. Thank you.
How much this?
Şimdi midyeyi de deneyeyim.
Buna limon getirmemiş mi ya?
Yok. Bu biraz farklı galiba.
Latin Amerika'da da ete doyarsınız hocam. Burada deniz ürünü.
Evet.
Latin'de et. Nasıl?
Şu an acılı yedim. Güzel. Bir de sade deneyeceğim. Güzel. Gerçekten güzel. Dene bakalım.
Sen hocam ha bu arada.
Tamam.
Muay Thai'cilere gidiyor.
Maç var. Maçın tanıtımını yapıyorlar.
Ama maç yarın.
Maç yarın ne kadar biliyor musunuz?
1800-2000 baht arası değişiyor.
Evet. 1800 hemen yanı. Ringin yanı.
Şimdi bunu mu deniyoruz hocam?
Bir bakalım. Bence sos dök biraz.
Hadi ya. Hafif. Yeter yeter hocam. Kapın kap. Sen beğendin mi?
Güzel.
Açığa açık. Ben neyse onu söylerim.
Bir daha yer miyim, yemem.
He.
Hı.
Demek ki o kadar çok beğenmemişsiniz.
Çok beğenmedim. Bir daha yemem. Para vermem yani. Gelirse yerim. <laughs> Sen?
İzleyenler bilir.
Hı hı.
Biz bunu Şili'de bu meşhur. Bunun bir yani yapılış tarzı var.
Hı.
Ben Şilili ailenin evine misafir olduğumda onlarla yaptık. Bu ve istiridyeleri, onların yaptığı hamurlar var. Sonra değişik bir sos var. Onlarla birlikte tencerede kaynata kaynata 2 saatte sobanın üstünde pişirdi.
Hmm.
Limonu sık ye. Ben böyle bir tat yok yani.
Çok iyi. Bu da bildiğiniz pilav. Yani pilavda deniz ürünü var işte. Ben böyle farklı farklı soslar koyuyorum. Daha güzel.
Bu ne sosuymuş? Acı mı bu?
O acı.
Çok mu acı?
Yok, çok değil.
Kolanın tadı her ülkede farklı.
Doğru.
Her ülkede kolanın tadı farklı. Ben en iyisini Kolombiya'da denedim. Ama Hayta diyor ki Meksika'daki daha iyiydi diyor. Ona gitmediğim için onu bilmiyorum ama Latin'de en iyisini
Farkı neydi?
Kolombiya'da. Ha?
Nasıl? Farkı neydi?
Ya çok iyi oluyor böyle. Yani mesela Arjantin'dekini içtiğiniz zaman su içesiniz geliyor.
Daha hafif değil mi?
Çok şekerli. Mesela Arjantin'deki. Benim bu arada karidesle de aram şeydir ha. Ben otelde balık restoranda çalışırken gittik. Bunun kabuğunu ayıklaması zahmetlidir. Ve mesela ağızda kötü tat bırakmaması için bunun sırt kısmında çok ince bağırsağı vardır.
Evet.
Biz onu da çıkarıyorduk. Yani böyle bir küvet ayıklıyorduk günde. Ve zaman alıyordu yani. Bir baktım bunların, bak şunlar kafası yok burada da.
Evet.
Kafalı şekilde ayarlamaya çalışıyorduk. Kafası kopmamasına dikkat ediyorduk ama vücudunu soyuyorduk.
Kafası görüntü için mi?
Aynen, servisteyken. Ben dedim ki bu yenir mi? Yenir mi dedim ya ustaya. Sen dur dedi. Ben dedi akşam sana bir pişireceğim bunu. Gerisini soracağım dedi. Şimdi bunu nasıl pişiriyorduk biz? Tereyağını koyarsın tavaya. Bunu koyarsın, tereyağında bir sotelersin. Kırmızı toz biber. Ondan sonra biz orijinal sarımsağı zeytinyağıyla çekiyorduk böyle. Sarımsak sos gibi oluyordu. Ondan eklersin sarımsağını, tuzunu, muzunu. Bana bana böyle ekmeği bana bana. Usta dedim bunun gerisi nerede? <laughs> Dedi.
Bir videonun daha sonuna geldik. Yaptığım en iyi, en keyifli kapanış videolarından biri galiba. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ufacık da olsa size faydası olur. Buralara geldiğinizde ufacık da olsa size rehberlik eder. Çok bir plaja gidemedik. Sadece iki tanesine uğradık. Ama çok vakit kaybettik. Yani yapacak bir şey yok. Keyifli plajlar. Gittiğinizde daha çok kalmak istiyorsunuz. Hatta buraya da geç kaldık. Akşam oldu, bitti. Mekanlar kapanmış. Şimdi muhtemelen yukarıya da yürüyeceğiz. Adamlar işte işiniz 10 dakikada biterse gelin sizi arabayla çıkarırız dediler ama 10 dakikayı çoktan geçti. Burada kapatıyorum. Teşekkür ederim. Beğenip yorum atarsanız çok güzel olur. Algoritma için faydalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.